Evet, herkese merhabalar. Volkan Demirkuşak ben. Emre Özpeynirci ile birlikte bu hafta her hafta olduğu gibi yine otomotiv sektörünü konuşmak için karşınızdayız. Türlü zorluklar ve yoksunluklarla bir şekilde buna bağlanmaya çalışıyoruz. Emre de şu anda Fethiye'den canlı bağlanıyor. Emre selam.
Evet.
Biraz dinleniyorsun umarım, ümit ediyorum.
Yani seni geçecek.
Çok yoruldum.
Aynen öyle. Yani pandemi sürecinin yorgunluğunu atmaya çalışıyoruz. Senin tekneden bağlandığı gibi ben de tabii aksaklıklar yaşadım. O yüzden biraz geç bağlanabildim. Kusura bakmasın dinleyenler. Ama gündem yine yoğun. Sen notları almışsın.
Aynen.
Oradan istersen istediğin yerden başlayabiliriz.
Konuşacak evet, dediğin gibi çok şey var. Yeni modeller geldi. Otomobiller yavaş yavaş Türkiye'ye ayak basmaya başladı. Markalar yine kolay kolay otomobilleri vermemeye çalışıyor. İnsanlar otomobil almaya çalışıyor. Bankaların bazıları kredi verme konusunda hala eski keyfinde mi emin değilim. Hafiften böyle kredilerin artma ile ilgili söylemler. Çok şey var. Yani konuşacak çok şey var. Önce şundan başlayalım. Uzun süredir konuştuğumuz yerli otonun fabrikasının temeli atıldı. Sen orada yoktun galiba. Sen de takip edebildin mi bilmiyorum.
Yani ettim fabrikanın temeli zaten bu biliyorsun. Yani önceden belirlenen bir şeydi.
Evet.
Pandemiden dolayı az bir rötar oldu. Tabii önemli bir aşama yerli otomobil için ama tabii bundan sonraki süreç önemli. Çünkü dünyada çok hızlı her şey değişiyor.
Aynen öyle.
İlk otomobiller 2022'nin ilk çeyreğinde banttan ineceği şu an için öngörülüyor ama yarın ne olacağı belli değil tabii dünyada. Tabii o döneme kadar da rakipler fazla sayıda artacak. Çünkü Avrupa'da emisyon sınırlaması devreye girdiği için önümüzdeki yıldan itibaren çok ciddi elektrikli modeller piyasaya sunulmaya başlanacak. Bir de Avrupa'da çok ciddi teşvikler de gündeme geldi. Dolayısıyla 2022 yılının son çeyreği, hatta 2023 yılında yerli otomobilin piyasada olacağı düşünülürse eğer iç pazarda çok ciddi rakipleri olacak. Tabii ihracat ne zaman başlayacak? Çünkü ihracat içeride üretimden hemen sonra başlamayacağı, bir 2-3 sene sonra başlayacağı öngörülüyor. O zaman tabii rakipler daha da artacak. Umarım o dönemde rekabetçi koşullarda yerli otomobil hazır olur. Ama zor bir süreç.
Yani aslında biraz eli çabuk tutmak gereken dönemlerdeyiz dediğin gibi. Yani bu pandemi her şey biraz her şeyi çok öne çekti. Yani bazı şeyler ötelendi, bazı şeyler de çok ötelendi ve bazı şeyler çok öne geldi. Mesela hayatımızda görmediğimiz elektrikli skuter kullanıyoruz. Herkes elektrikli otomobil soruyor. Herkes bir otomobil soruyor. Eskiden toplu taşımayla gitmeye, işine gitmeye çalışan insanlar bütçesine uygun otomobiller almaya çalışıyor. Kafasında otomobil alma fikri olmayan insan bile acaba otomobil alsam mı diye sormaya başladıysa işler değişiyordur. Dediğin gibi pek çok marka Türkiye'de aslında çok fazla da Elektrikli otomobil görmemiş olsak da göreceğimizin sinyallerini veriyor. İşte Borusan Otomotiv yani satmayan otomobilleri bile getirmeye başladı elektrikli. Pek çok marka bunu getiriyor. Geçenlerde Nissan'la ilgili konuşuyorduk. Nissan'ın zaten gelecek hedefleri Leaf diye bir modeli var.
Evet.
Leaf gecikmeli bir şekilde Türkiye'ye gelecek. Ariya diye gelecek dönemde üretileceği bir otomobili lanse ettiler bu hafta. Dijital bir basın lansmanında. Aslında logosunu bile değiştirmiş marka. Sırf yani bu inovasyon, yenilik, elektrifikasyonu birleştireceklerini göstermek açısından. Yani dediğim gibi 3 sene sonra bambaşka bir dünyaya uyanabiliriz. O yüzden inşallah adımlar hızlı, güzel ve inovatif olur. Ve hakikaten ihraç edebileceğimiz çok önemli bir oyuncumuz olur.
Evet. Yani ilk başta tabii ihracat bir hedeflenmiyor. Yani zaten toplam üretimin 175 bin adetlik bir üretim sonuçta 3 yılın sonunda, yani 2022'nin son çeyreğinde üretim başlasa işte 3-4 yıl içinde 175 bin adetlik bir üretime doğru gitmek planlanıyor ama bunun da %15 ihracat. Yani çok böyle ilk etapta bir global marka olarak piyasaya çıkması beklenmiyor. Ama tabii Türkiye için, ama iç pazar için olduğu zaman da bu ne kadar feasible olur yatırım?
Daha çok iç pazara yönelik.
Çünkü 22 milyarların üzerinde bir yatırım söz konusu. Tabii şimdi soru işaretleri şunlar. Bu finansman nasıl alınacak? 5 baba şirketi, 5 baba yiğitin işte buna 3,5 milyar lira bir öz sermaye koyacağı biliniyor. Ama geri kalan yatırım tutarı kamu bankalarından mı karşılanacak? Cumhurbaşkanı gerekirse hazineden bunu öderiz dedi. Yani burada şimdi tabii önümüzdeki süreçte rekabetçi olması için fiyat avantajı yakalaması gerekiyor. Bu aracın yerli olmasının tabii. Bu nasıl sağlanacak? Bunlar hep kafada soru işareti. Evet, şu anda çok olumlu bir takım gelişmeler var. İşte bataryanın ilk üretimde yerleştirilmesi söz konusu. Bu önemli bir adım. Fabrika, inovatif bir fabrika olması planlanıyor. Ama tabii benim için en önemli şey 2022 yılın, 2023 yılında bu araç piyasaya çıktığı zaman ne kadar rekabetçi olacak? O dönemde her marka Türkiye'de elektrikli modelini, yani premiumların dışında satışa sunacak mı? Biliyorsunuz şu anda çok işlerine gelmiyor elektrikli otomobil satışa sunmak. Çünkü satış sonrası özellikle orta segmentteki araçlarda satış sonrası hareketliliğini kaybediyor elektrikli otomobil olduğu zaman. Çünkü markalar Türkiye'de otomobil satmaktan çok satış sonrasından para kazanıyorlar. Orada ciddi bir şey var. Elektrikli otomobillerde de biliyorsun servis sorunu normal konvansiyonel otomobiller kadar olmuyor. Yani bir motor, bir yağ değişimi olmadığı gibi, bir takım aksamlarda değişim olmadığı gibi çok servis gerektirmeyen araçlar elektrikli otomobiller. O yüzden de biraz ağırdan alıyor gibi gözüküyorlar. Şu anda mesela premiumların dışında çok da öyle orta segmentte elektrikli otomobil Renault Zoe'nin dışında yok gözüküyor. Yani getirmemek için, yani biraz daha ertelemek için.
Biraz ayak sürüyorlar. Biraz ayak sürüyorlar.
Evet yani altyapı sorunu var diyorlar. İşte altyapı yetersiz diyorlar. Aslında altyapı İstanbul ve büyük şehirlerde gayet yeterli. Dolayısıyla işte benim hep merak ettiğim 2023 yılında tabii bunların hiçbirini olmayacağı için, hepsi pazara girmek zorunda olduğu için, çünkü sonuçta Avrupa'da ağırlıklı onlar üretileceği için o zaman yerli otomobil ne kadar rekabetçi olacak, ne kadar Türk tüketicisinin alım gücüne uygun olacak göreceğiz.
Tabii ki.
Bunlar hepsi soru işareti. Bir de tabii bu dönemde bu beş baba yiğit bu finansmanı nasıl sağlayacak? Önümüzdeki süreçlerde bunun da bir tablosu veya işte grafiği, ne kadar kredi alınacak, ne kadar faizde, nereden kredi bulunacak, bunlar da gösterilirse, çünkü evet fabrikanın temeli atıldı ama bu fabrika ciddi bir sermaye gerektiren, yatırım gerektiren bir fabrika. Bunun kaynağı nereden geliyor? Yani 3,5 milyar lira bunun için yeterli değil. Zaten şu ana kadar 700 milyon lira para harcanmış. 700 milyon lira az bir para aslında. Çünkü sadece Alman EDAG ve Bosch'a Pininfarina'ya verilen paralar herhalde bunlar peyderpey ödenecek paralar. Bunlar bunun içine katılmamış gibi gözüküyor. Yani ben merakla bekliyorum ama dediğim gibi işi zor. Ama Türkiye uzun yıllardan beri hayalini kurduğu bir proje. Milli duygular çerçevesinde hepimizi gururlandırır iyi olursa. Ama tabii global olması, rekabetçi olması da sadece bunun yapılmış olmamış, yani yapılmış olsun diye yapılmamış olduğunu göstermek adına önemli.
Ya
Göreceğiz, bekleyeceğiz. Evet.
neticede senin de söylediğin gibi yani otomobil üretmek artık dünyada zor değil. Önemli olan rekabetçi, en iyi, en yenilikçi otomobili üretebilmek. Çünkü yani Almanların 1800'lerin sonunda yaptığı bir şeyi 2020 yılında yapıyor olmak çok da zor olması gerek bu teknolojide. Ama hakikaten önemli olan rekabetçi, en iyi, şarj menzil süresi en uzun olanı, kullanım kolaylığı en iyi olanı ve belki de fiyatı en alınabilir olanı üretmek. İnşallah biz de 2023'te bunu bir kere daha kullanarak test ediyor oluruz. Bu konuyu atlayalım. Şimdi otomobil fiyatlarından bahsediyoruz. İkinci el fiyatlarının yükselişinden bahsediyoruz. Ama öte yandan fiyatların artışı otomobilin satışına paralel bir şekilde Türkiye'nin de hem ÖTV hem de MTV gelirini arttırdı. Bugün sen de onu yazdın. Yani Türkiye'de uzun süredir görülmemiş bir ÖTV MTV geliri oldu. Ve otomotiv her zaman olduğu gibi yine acaba bu vergi karşısında çok da seviliyor mu sevilmiyor mu onu konuşuyoruz kendi aramızda. Tukaka ediliyor mu diyoruz.
Yani ben baktığımız zaman sonuçta Türkiye yani otomotiv bugün toplam vergi gelirinin içinde, ki bu çok önemli, %6'ya yakın bir oranda, sadece otomobil diyorum. Yani akaryakıt saymıyorum bunun içinde. %6'ya yakın bir vergi geliri payına sahip. Ve Haziran ayında biliyorsun otomobil satışları beklentinin üzerinde arttı. 71 bin otomobil hafif ticaret satıldı.
ÖTV gelirlerinde artış, yani bu otomobil fiyatlarının ne kadar arttığını, fiyatların ne kadar son bir yılda geçen seneye göre yükseldiğini de gösteriyor. %264 gibi rekor bir oranda artmış. Yani bu ne demek? Devletin ÖTV tahsilatı çok ciddi boyutlara gelmiş. Bu da tabii şu beklentilerin hepsini öldürmüş durumda. Yani ÖTV indirimi gelecek mi diye bekleniyordu. Şimdi böyle bir talep varken, böyle bir gelir varken sadece ÖTV'den bahsediyorum.
Hep söylüyorduk.
MTV sonuçta motor taşıtlar vergisi de bunun üzerine eklendiği zaman baktığımız zaman 2016-2017 yıllarında 1 milyon adetlik pazarlar oluştuğu dönemde ÖTV payı toplam vergi gelirlerinin içinde %4.2'lerdeymiş. Sonra düştü 2018'de, 2019'da, hatta ÖTV indirimi devreye girdi. 2'lere kadar indi. Şimdi bu sene baktığımız zaman ilk 6 ayda yine 4'lere yakın, yani 3'lerin üzerinde bir ÖTV geliri olmuş ki bu çok önemli. Böyle bir dönemde kimse sonuçta bir indirim, bir teşvik beklemesin. Bu sene zaten böyle bir şey olmayacağı belli. Şu andan itibaren matrah güncellemesinin bile artık beklentisi biraz artık uzaklarda kalmaya başladı. Otomotiv sektörü en azından matrah güncellemesi olsun diyordu. Talep böyleyken, yoğun bir talep varken, devlet de bundan bu kadar gelir elde ediyorken bence bunu da yapmayacak gibi gözüküyor. Yani
Ama gerçekten bir matrah güncellemesi olması lazım. Olur da birisi kulak veriyor sesimize. Çünkü artık yani Türkiye'de ucuza otomobil kalmadı. Yani matrah var, matrahın en altı var ama matrahın en altına giren otomobil kalmadı. Dolayısıyla yani birazcık da alım gücü en düşük vatandaşa uygun da bir şeyleri de yapmak lazım. Tamam, yüksek olandan vergi alıyorsun zaten ama bari insanlar da otomobil alabilsin.
ama işte İşte ama aynı şekilde yani sonuçta ama tamam ucuz otomobil kalmadı ama bu kadar pahalı otomobille bu kadar talep olunca da, ki aslında bu talep hep ötelenen talep. Hep filoda ötelenen talep, perakende de ötelenen talep ama devlet tarafından da hükümet tarafından da baktığın zaman bu kadar pahalı kardeşim alıyorlar. Bu kadar talep patlaması var, sıra var, Ekim ayına sıra veriyorlar diye bakıyor ve sektörün müthiş bir beklentisini karşılamıyorlar. Yani bu da aslında doğal. Yani bu kadar pahalı diyorsun, 200 binden aşağı otomobil kalmadı diyoruz. İkinci el fiyatları uçtu diyoruz. Ama bir taraftan da Temmuz ayında 70 bin adetlerden konuşuluyor. Yani sonuçta yaz ayları diyorsun, sıcaklar diyorsun, insanlar tatilde diyorsun. Ama Haziran ayındaki satışın bir benzerini Temmuz ayından bahsediyoruz. Yani dolayısıyla dediğim gibi bu birazcık bu dönemin bu ötelenen talebin normale döndüğü zaman o zaman gerçek perakende müşterisini görmek lazım. O zaman durum ne? O zaman sektörün şu anda sektörün çünkü hiçbir şeye ihtiyacı yok. Getirdiği aracı satıyor. Sektör zaten ÖTV.
Çünkü hayretler içerisindeyim. Yani mesela satılan ürün bir otomobil.
Evet.
Yani atıyorum tabii ki kıymetli bir eşya ama yani bir müzayede ürünü değil. Yani gelecek sene 5'e katlayacak bir ürün değil. Bir Da Vinci tablosu değil yani bu. Dolayısıyla otomobil ihtiyacınızı gördüğünüz bir şey. Yani bu sene 1 olan şeyin yarın 25 olma şansı yok yani bu otomobil bir özel bir yarış falan kazanmıyorsun. Dolayısıyla aldığımız şeyin de karşılığı bilmek lazım ve beni çok şaşırtıyor bu. Yani bu şekilde hani arz talep dengesinin bozulmasından diyoruz ya ikinci el fiyatlar bozuldu, bir şekilde yükseldi, tavan oldu. Senin de söylediğin çok doğru. Devlet tarafında da arz talep dengesi bozuk yani işin özü. Eğer birazcık daha işler normalleşmiş olsa dediğin gibi bir şeyleri düşünüp vergileri normalleştirme düşüncesine girebilir. Ama şu anda öyle bir düşünce de söz konusu. Çünkü alım devam ediyor. Ben bu arada otomobil markalarının da iştahının arttığını düşünüyorum. Yani eskiden atıyorum mutlaka pazarlık sünnettir diye bir laf vardır. Herkes böyle otomobil alırken indirim yapar. Artık otomobillerde indirim bahsedilmiyor. Arabayı alıyor musun, almıyor musun? Yani benim bayiye gidip, bayide sohbet edip karşısında otomobilimiz yok, boş boşuna konuşmayalım diyen satış temsilcisini duyan arkadaşım var.
Tabii tabii.
Hayatımda böyle bir şey duymadım. Şaşkınlık içerisindeyim. Yani hiç yaşamadığımız bir dönem yaşıyoruz.
Yani şey bile var. Yani sonuçta normalde mesela sıra veriyorlar Ekim ayına, Eylül ayına. Önden sıra alanlar yerini devrediyorlar. Yani o bile var sonuçta. Üzerine para veriyorsunuz erken almak için. Yani bırakın indirimi falan, bırakın kampanyayı. Bu var yani sonuçta. Otomotiv sektörde şu anda ne getirse satıyor. Müşteriye satamasa galeriye satıyor. Çünkü galeri alıyor.
Tabii.
Yüksek fiyatta o satıyor. Yani dolayısıyla alan memnun, satan memnun durumu var. Böyle bir durumda devlet neden size desteklesin ki? Yani devlet de sonuçta bu ÖTV tahsilatını %264 artırmış. Sonuçta olan gariban, parası az olan, alım gücü düşük olan, bu pandemi döneminde araba ihtiyacı olan ve bulamayan insanlara.
Tabii.
Yani yoksa onun dışında sıkıntı yok gözüküyor yani.
Yani hani ben şey gibi düşünüyorum. Böyle bir hikaye vardır ya, böyle bir tane uzanmaya çalıştığınız bir ip vardır. İp böyle siz ilerledikçe ip uzar, ip ilerledikçe uzar. Dolayısıyla artık yetişilmez bir hale geldi.
Evet.
Senin de dediğin gibi yani parası olmayan, ekonomik zorluklar yaşayan ama otomobile ihtiyacı olan insanlar mecburen çok eski otomobillere bile çok daha fazla para vermek zorunda kaldı. Ümit ediyorum bu işler artık böyle gitmez. Ya biz otomotivciyiz, otomobillerin satılmasını isteriz ama biz bir taraftan da tüketiciyiz ve tüketicinin yanındayız, gazeteciyiz. Yani bu misyonumuzu hatırlatmak lazım. Bugün biraz kısa tutacağımız için Emre çok kısa kısa birkaç bilgi verelim not aldıklarımdan. Türkiye'ye yeni gelen otomobiller var. Mesela geçen hafta seninle konuştuğumuz gibi çok ciddi bir filo alımı olan Skoda mesela Kamiq diye bir modelini getirdi. Maserati hayatında ilk defa bir hibriti tanıttı. Hayretler içerisindeyiz. Eskiden dizel Maserati mi olur derdik. Şimdi hibrit Maserati'ye kimse şaşırmıyor. Bunun yanı sıra PSA grubuyla FCA grubu birleşti. Aslında bilmeyenler için Peugeot Citroen grubuyla Fiat grubunun birleşiminden bahsediyoruz. Ortaya da Stellantis diye eski Mazda Lantis'i çağrıştıran bir isim çıktı. Bu da enteresan. Bir de bunların içerisinden bir söylemek istediğim bir şey varsa sen direkt söyleyebilirsin.
Yani tabii şimdi yani Fiat Chrysler'le PSA'nın birleşmesi daha henüz önümüzdeki yıl şey yapacak, gerçekleşecek resmi olarak. Şu anda hala Avrupa Birliği'nde rekabet onay sürecinde. Ama tabii böyle bir isim belirlemeleri enteresan yani. Bir de yani yıldızın yükselmesi ve biraz böyle işte bu Marvel karakterlerini de andırıyor yani böyle.
Evet.
Enteresan bir isim bulmuşlar. Tabii o süreç Fiat Chrysler birleşmesi 50 milyar dolarlık büyük bir şirketten bahsediyoruz. Dünyanın en büyük dördüncü üreticisi olacak. Orada işte bakalım yani Fiat Chrysler tarafı mı PSA'nın gücünden şu andaki dinamiğinden yararlanacak yoksa PSA grubu Amerika'daki Fiat Chrysler'in gücünden mi yararlanacak? Çok stratejik çünkü orada bir tökezleme anında iki şirket de çok ciddi etkilenebilir. Çünkü ortam değişiyor. Bugün Tesla'nın dünyanın en değerli şirketi olması gerçeği var. Ne kadar balon desek de sonuçta bir şekilde hızla yükseliyor. Elon Musk da sonuçta Elon Musk da dünyanın en çok en zengin adamı unvanına sahip oldu.
Katlaya katlaya devam ediyor.
Yani sonuçta böyle bir dönemde şimdi bu tip büyük evlilikler bir taraftan büyük potansiyel içerirken bir taraftan da büyük risk içeriyor. Yani oradaki bir tökezleme, yanlış bir strateji iki büyük şirketin de ciddi zarar etmesi sağlayabilir. Bekliyoruz tabii, birleşmeden önce ismin belli olması da enteresan bir durum yani.
Aynen öyle. Bir tane böyle bir şey var. Bir söyle, buyur.
Kamiq lansmanı yapıldı. Evet, Kamiq'te